Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videoda JBL CLUB 700BT kulaküstü Bluetooth kulaklığın kutu açılımını yapacağız ve özelliklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle şöyle kutuyu göstermiş olayım. Özelliklerinden bahsediyor. Bu şekilde göstermiş olalım. Evet. Tamam, şimdi kutuyu açalım arkadaşlar. Şöyle de şuradan göstermiş olayım. Özelliklerinden bahsediyor. Üst tarafa doğru. Yani kutunun içinden bir paket daha çıkıyor. Evet, açmaya devam ediyoruz. Kulaklığın genel özelliklerinden bahsettiğimizde arkadaşlar ilk öncelikle fiyattan bahsetmek istiyorum. 1600 ile 2000 lira arasında bir fiyat etiketi var. Onu söylemiş olalım. Zaten üst düzey bir kulaklık. Daha çok böyle DJ veya işte yüksek seviyede, yani yüksek bas seviyede müzik dinlemek için. Şöyle öncelikle kulaklığın kendisi çıkıyor. Daha sonra ise kutunun içeriğine bakmaya devam ediyoruz. Şurada bir paket daha çıkıyor. Yandan açalım. Bu kulaklığı arkadaşlar taşıma kabı yer alıyor. Yani böyle deri ve plastik karışımı bir şey. Kulaklığı aynı zamanda arkadaşlar kablolu olarak da kullanabiliyorsunuz. Hem Bluetooth'lu hem de kablolu olarak da kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Şarj kablosu da yer alıyor. Burada şarj kablosu var. Göstermiş olalım. USB şarj kablosu. Burada da arkadaşlar şey için şu şekilde biraz daha yakından gösterebilirsin. Evet, burada şarj kablosu yer alıyor. İki tane jack girişli.
Bu kablosuz kablosu.
Tamam. Bir de şarj kablosunu açalım. Onu gösterelim.
Bir tarafı
İçinde arkadaşlar şarj aleti çıkmıyor. Onu söyleyelim. Bir tarafı USB tip A, diğer tarafı USB tip C şarj kablosu var arkadaşlar.
tip C.
Kutunun içinde başka bir şey de çıkmıyor zaten. Bir de bunun uygulamasını indirmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Bir tane kılıf çıkıyor.
Kılıf çıkıyor. Kılıfı da göstermiş olalım.
Gayet kılıf güzel, kullanışlı.
Kullanışlı, aynen öyle. Tamam.
Yani şöyle logosu da var. Gayet güzel.
JBL logosu da var.
Evet.
Bir şu paketin içindekilerini de açalım. Orada tanıtım fişlerini onu da çıkarıp göstermiş olalım. Burada ise hızlı kurulum, garanti belgesi ve kullanım kılavuzu yer alıyor poşetin içinde.
Burada işte hızlı başlangıç. Google Play üzerinden ve App Store üzerinden, yani Apple'ın App Store üzerinden uygulamayı indirebiliyorsunuz. JBL uygulaması diye. Buradan da kullanabiliyorsunuz ürünü. Genel özelliklerini bahsedelim bu arada. Android ve iOS telefonunu kullanabiliyorsunuz. Sesli asistan desteği var. Google asistan desteği var. Aynı zamanda Amazon Alexa asistan desteği de var. Zaten kutuda da göstermişti. Şu şekilde neredeydi? Neyse, burada görmüştüm ama kutunun içinde şimdilik yok. Evet.
Var var. Nerede biliyor musun?
Şurada bir yerde gösteriyordu.
Nerede bu?
Şurada zaten
Buradan indirebiliyorsun işte. Daha doğrusu App Store, pardon, Google Play ve App Store.
App Store'dan indirebiliyoruz.
Ayrıca
Buradan zaten JBL Harman Kardon logosu yer alıyor zaten.
işte şurası. Google Asistan ve Alexa ama iOS'ta da çalıştığı söyleniyor.
Alexa'da ve Google Asistan'da çalışıyor. Devam edelim. Devam edelim. Burada da zaten
15 dakika hızlı şarj edip 2 saat kullanılabiliyor. Ve maksimum şarj ulaştığında da 50 saate kadar kullanılabiliyor.
50 saate kadar kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Maksimum 2 saat içinde de şarj oluyor ürün zaten. Onu da söylemiş olalım.
Evet, 2 saatte şarj oluyor.
Güçlü bas, kafa bandı desteği, katlanabilir tasarım, ortam sesi modu yer alıyor. Zaten ses çıkış özelliklerine geldiğimiz zaman ise stereo, yani çift taraflı çıkış, hassasiyet 100 desibel.
Bir açalım. Bir açalım.
Sürücü çapı ise burada en önemli olan sürücü çapı 40 milim sürücü çapı yer alıyor.
Bir açalım.
Tamam. Öncelikle uygulamayı indir istersen.
Uygulama var.
Var mı?
Var.
Özelliklerine bahsettiğimiz arkadaşlar 40 milimlik sürücü çapı normalde şeyin kullandığı sürücü çapı.
Yüksek.
Yani bu sürücü çapı şeyin kullandığı sürücü çapı.
<laughs> Çaldım.
Apple AirPods Studio ve Huawei Studio kulaklıklarda kullanılan aynı sürücü çapı yer alıyor. Tabii burada mesafeye geldiğimiz zaman arkadaşlar 10 metreye kadar kullanım mesafesi var. Bluetooth 5.0 var. İki tane gürültü engelleyici mikrofon yer alıyor. Kumanda özelliklerine geldiğimiz zaman arkadaşlar müzik, ses, arama, çağrı kontrolü yer alıyor.
Ses açalım.
Şunu şöyle bir yakından da
Neden geçmedi o kısmı?
Şu anda bağlandı gibi geldi bana.
Sen bağla da. Şu bas sanırım.
Şurada zaten fiziksel özelliklerine baktığımız zaman kafaya taktığınız zaman arkadaş şu şekilde tamamen yerleşmiş olarak zaten gözüküyor. Herhangi bir sıkıntı yaratmadığını görüyoruz. Zaten üst tarafı iyice fark ettiğiniz zaman buradan ayarlanabiliyor. Şimdi şu anda bağlamış olduk telefona. Uygulamayı önceden indirmiştik. Şu anda en yüksek sesle. Fiziksel tuşlara geldiğimiz zaman onları da söylemiş olalım. Açma kapama düğmesi, Bluetooth bağlantı düğmesi, sesi yükseltme ve alçaltma düğmesi burada yer alıyor. Alt tarafa baktığımızda ise bir
Ortam sesini açma kapatma ama ANC değil.
şarj girişi yer alıyor.
Şu ortam sesi açma kapatma. Şurada bas var.
Şurada da göster orayı. Evet, mesela şimdi müziği kapatmak istediğin zaman buraya mı basıyoruz?
Bu galiba ortam sesi falan. Yanlış anlaşılmaz.
Zaten burada içeriye baktığın zaman şurada pedler var.
Hı hı.
Right, left.
Pedler değiştirilebiliyor galiba.
Pedler değiştirebiliyor aynen.
Bir saniye bir deneyelim.
Yani ses çok iyi zaten. Normal bir kulaklık gibi asla değil yani arkadaşlar. Sanki herhangi bir müzik stüdyosunda gibi bir ses geliyor yani. Baslar çok iyi, sesler çok iyi. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şuradan da ayarlanıyor zaten. Şu şekilde. Yani siz bunu ayarlayabiliyorsunuz zaten. Şu şekilde buradan. Zaten kablolar bu kısımda. Yani güzel. Sadece siyah rengi var. Ağırlığına geldiğimizde ise 283 gramlık bir ağırlığı var. Bunu da söylemiş olayım. Şu şekilde de kıvrılarak hemen buraya koyabiliyorsunuz. Bunu da bu şekilde kapatıyorsunuz. Taşımak için çantanızda veya yanınızda taşıyabilirsiniz. Tekrar açmak istediğiniz zaman şu şekilde bunlar kıvrılıyor zaten. Buraya alıyorsunuz. Bu zaten kabloluydu. Zaten şeyde kullanmak için, kablolu olarak kullanmak için bir tarafı telefon veya tablet veya bilgisayara bağlamak için, diğer tarafı ise kulaklığa bağlıyoruz. Mesela diyelim ki bağlayalım kulaklığa. Şu şekilde göstermiş olayım. Ha, pardon, hangi tarafta vardı? Sol tarafta yer alıyor. Buraya bağlıyoruz.
Diğer taraf.
Diğer taraf mı?
Hı hı. Hayır hayır. Hı hı.
Zaten dediğim gibi burada bir neydi bu?
Şu bas arttırma, Bluetooth bağlantısı, basılı tutmanızın açma kapama.
O bası arttırıyor. Hı hı. Açma kapatma.
Aynı zamanda sağ tarafa baktığımızda ise ses yükseltme ve kısaltma yani. Bir de ortam, yani aktif gürültü engelleme.
Hı hı.
İki tane mikrofon var.
Yok hayır, aktif gürültü engelleme değil. O başka bir şey.
Yok mu?
Ortam sesini aynen.
Pasif gürültü. Bir de şarj girişi yer alıyor. Bu da şarj kablosu. Onu da göstermiş olalım. Sert yere vurduk biraz ama tüh. Bunu da göstereyim. Yassı bir zaten kablo var.
Hı hı.
Kaydı alıyor değil mi şu anda?
Hı.
Şöyle yakından göstermiş olayım. İstersen odakla. Odaklıyor değil mi?
Evet.
Şurada da zaten JBL logosu da yer alıyor. Bunu da göstermiş olalım.
Hı hı.
Şurada zaten bir JBL logosu yer alıyor. Yani bu şekilde küçük, hafif, çok güzel bir bence kulaklık. Kesinlikle tavsiye ederim. Yani bu arada da Türkiye'de ilk çekilen video. Bunu da söylemiş olayım. Sorularınız olursa yorum kısmına beklerim. Kanalıma abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Zaten JBL çok iyi bir ses sistemi, müzik sistemi tavsiye ederim.